Bugün iki takımına da ayağına sağlık. Takımımı tebrik ediyorum. Buradan bu galibiyeti Berkay'a armağan ediyorum. Geçen hafta kırmızı kart gördüğümden dolayı bu hafta aramızda yoktu. Bütün arkadaşlarım ayağına sağlık. Rakibi tekrardan tebrik ederim.
Evet, ben de seni tebrik ediyorum. Mert müthiş bir maç çıkardı gerçekten.
Sağ olun.
Nasıl buldun performansını?
Yani performansım gayet iyiydi bence. Arkadaşlarım da iyiydi yani rakip de iyiydi oldu. Takımı da yani tebrik ediyorum. Önümüzdeki maçlarda daha da iyi olacağız inşallah.
Peki, seni de tebrik ediyorum. Evet Burak, Berkay'ın okulunda çok iyi bir performansa imza attın ve Berkay'ı çok da aratmadın. Neler söylemek istersin?
Ya geçen hafta kırmızı kart görmüş. Söylediler. Tatile gitmek için kırmızı kart görmüş arkadaş. <laughs> Bari orada yemek falan yemesin de spor yapsın biraz yani. Bugün çok iyi bir maç oldu. Rakip takımın da ayağına sağlık. Bizim arkadaşlar da çok iyi oynadı. Daha da üste çıkmaya çalışacağız. Onun için uğraşıyoruz yani.
Evet. Güzel oyununu bir de golle süsledin. Kendi performansını Berkay'la kıyaslarsan neler söylemek istersin?
Ya Berkay benim sol ayağım olamaz yani. <laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Çok mütevazisin Burak. Tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlar için başarılar diliyorum.
Sağ olun.